Selamünaleyküm. altı Kasım Çarşamba iki bin yirmi dört kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Ankara'da güzel bir hava var. Ee, şu anda da bir kirli takkalı dişi uçuyor. Eke. Kanat ekesi. Altına da iki kuş açtım. Kuş yüksekti arkadaşlar. Geldik, gelince videolarını çekeceğim. Dün biliyorsunuz kupaya kuş uçurduk. Ee, kirli erkek. Ee, bir gün önce performansı iyiydi. Ee, çok iyi olacağını düşünmüyordum. Bir yerden başlayak diye sıkıldım, bunaldığım için uçurdum. Bu kadar da kötü olacağını <laughs> tahmin etmedim. Ee, biraz kırılmış, ezilmiş. Birkaç gün dinlendirip tekrardan yana atacağız. Yanık hakkı kullandım. Bugün bütün e, uçurabildiğim kadar kuşun e, gün yetmiyor arkadaşlar. Kuşlar ikişer üçer saat uçuyor. E, yeni başlayanlardan, yani daha önce görmediklerinizden e, kuş videoları, yeni başlayan kuşlarımızın videolarından sizlerle paylaşacağım. Evet, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kuş yere gelsin. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar, bir tane geldi. Aferin. Arkadaşlar bunu birkaç gündür uçuruyorum. E, yavrularla atıyorum, eziyorum. Bugün ilk defa denedim. Çok nefesli, kondisyon sahibi bir kuş değil. Ee, çok da dayanacağını düşünmüyorum. O yüzden ilk önce bunu attım. Ee, ne kadar çok kuş uçurursak o, da, o kadar karımız olur. Bunda öyle bir şey yok. Ama bu yavruluğunda videosunu çektiğim bir kuş. Akkuyruğu vardı. Akkuyruğu gitti bunun. Ee, kirli takkalı tek akkuyruktu. Gitti. Büyük erkekle dumanlı kirlinin yavrusu. Geçen sene şampiyon olan erkeğin yavrularından. Gök, gök dişi de var biliyorsunuz bunun kardeşi. Bunlar iki dişi. Bir kirli akkuyruk var. Bir tane sakat kirli var. O da dişi. Arkadaşlar göğüs kemiği yok hayvanın. Ee, ama yumurtluyor. Değişik bir hayvan. Ee, demek yavruyken özürlü çıktı. Başka ne çıktıydı bunlardan bilmiyorum, hatırlamıyorum. İki çift mi aldım bunlardan? İki çift aldım herhalde. Evet arkadaşlar, pazartesi ve perşembe akşamı dokuz buçukta canlı yayın yapıyoruz. Biliyorsunuz kendi kuşlarımdan sahiplendirme yapıyorum.
Ee, beklerim ihtiyacı olan arkadaşlara. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olabilip bizi takip ederseniz seviniriz. Kuş edinmek isteyen arkadaşlar yahut da sizin arkadaşlarınız böyle kaliteli kuş, oynayan kuş isteyen varsa bizim kuşlarımız tıkırdıyor arkadaşlar. Her türlü tıkırdar yani. Bekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu anda yirmi beş dakika olmuş uçalı. dört tane havadan yaptı. Bir tane yere yaptı. Şimdi bir tane daha geldi. Onu da vallahi kurtardı, helal olsun. O iyi de gitti. Aferin. Yani bu kuşa e, büyük başarı. Zaten yere gelen bir kuştu. İki gün önceye kadar yavrulardan ayrılıp gelip vurup vurup düşüyordu. Dün biraz sıkıştırdım e, bunu. Ezdik. Şimdi başımıza bela aldık. Bu da uçacak şimdi bir saat. iki saat. Zaten günü iki üç kuştan e, bitiriyoruz. Her bir ikişer, ikişer buçuk, üçer saat uçuyor. Dün bir tanesi dört saat uçtu. E, kupadan sonraki uçurduğum kuş. Onun yanına attım, yapacak bir şey yok. E, çünkü geç kalınıyordu. Birisi inemedi, geceye kaldı. Yeni bir yavru. Perçemli kirli. Karanlıkta düştü şu arka tarafa bir yere. Sabah gelmiş. <clears throat> Kuş işi arkadaşlar işte. Daha erken gelmeye çalışıyorum ama evde de kuşlarımız var. Onları çıkar, yemle, geri koy falan. Bir de kuşların saatini değiştirdikçe yem yemiyorlar. Tam saatini bekliyorlar. E onda da kırılıyorlar. İnşallah bir ayar tuttururuz. Kendimiz de tutarız. Önce, önce benim tutmam lazım <laughs> ayar. İşin gerçeği daha erken kalkmam lazım. Arkadaşlar hava yedi buçukta aydınlanıyor. Ee, sabah namazına kalkıyorum altı buçuk. O arada e, işte beklemesi olmuyor. Tekrar uyuyunca olmuyor işte. Kalkamıyorsun. Arkadaşlar bir niyeti var. Girecek. E, altı tane yukarıdan iki tane içeriden oynadı. Şimdi tekrar girmeye çalışıyor. Kuşları çoğalttım bu arada son beş dakikadır. Kuşları çoğalttım. Hemen hemen kırk dakika olmuş uçalı. İlk güne göre çok iyi arkadaşlar. Evet, beş metreye geldi arkadaşlar. Tam direğin seviyesinden aldı. Evet, yorulmuş. İlk güne göre çok iyi arkadaşlar. Ee, bu dokuzuncu oyunu. Yani bu direkten aldı. Gördünüz mü bilmiyorum da. Zaten ilk oyununda da böyle tam üç metreye girdiydi. Onu yakalayamadık ama yarıda yakaladık. Bir dahakine iner herhalde, zannetmiyorum bu kadar uçacağını. Tabii kuş bilir.
Arkadaşlar <laughs> o iki takladan oyundan sonra iki tane daha yaptı. Yani bu ikincisi. Kuşları da çoğalttım. Hayvan zorlandı çünkü kırk beş dakika oldu. Bu kadar uçtu. Yani rekor. Kendi rekorunu kırdı. Bir de tek başına uçtu. Hani kuşla, kuşlarla falan yirmi yirmi beş dakika uçabiliyordu. Ama öyle oynamamak şartıyla. Ya da oynasa da hangisi oynadığını fark edemiyorum yüksektelerde. Bir insin artık. İnişini yakalayalım. Ve kuşların hepsinin on bir tane kuş var. Şu anda da tam kırk beş dakikada olmuş. Belki bir iki dakika geçmiştir. Arkadaşlar baktım inecek gibi değil. Evet, buradan girecek zannettim. Kuşları iyice çoğalttım. İnsin çünkü hayvan ham sıkıntı yaratabilir. Evet, bütün kuşları açtık. Denk getiremedi. Denk getirse girecek. Yani oyuna geldiği gibi geliyor iniyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar kuşa dayanamayan kuş elli iki dakika olmuş. Bakın ilk önce iki kuş açtım. Ee, inmeye geliyordu. Şimdi de yukarıdan oynuyor. on iki on üç tane de yaptı. Ee, bakın bu kadar kuşa dayanıyor. Burada yirmiden yirmi tane falan var. Girmedi de. İnsin diye bekliyorum. Pırıltı vermeye başladım. Bir tane de orada boz nereden geldiyse düşecek yer arıyor. Yavru bir boz. O da kuşun geliyor, bir takılıyor, bir ayrılıyor, bu kaçıyor ondan. Kirli. Hadi in kızım, hadi in. Videoyu da uzattın ya. Evet bak tam inecek. Kendini gel geldi, boz geldi karıştı. Kuş dönüp duruyor, bir girse inecek. Haydi. Bir karga geliyor, bir kuş geliyor. Zor işler arkadaşlar bu işler. Hadi sen de dönüyorsun.
Evet arkadaşlar, hadi in kızım in. Yeter. Oraya kadar geldi. Dön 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 dön. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Aferin, dön dön dön. Bir daha dön. Arkadaşlar elli beş dakika olmuş. Bakın çeyrek geçe atmıştım. Şu anda da on geçiyor. Hatta on iki, on üç, on bir, on iki geçiyor. Ee, bak hayvanı bunalttılar. Bakın bu kargasıydı, şu bozuydu, saksanıydı. Hayvanı böyle kendinden geçti. Bak boz yine geldi. Allah belanı versin boz senin ya. Hayır, kuş bir yere düşecek. Ham kuş. Hadi kızım, aferin, hadi. Aferin sana. Sen de in de hadi bakalım in. Geri zekalı hayvan. Şuna bak, kanadın ucuyla takla atıyor. Embesil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani üç dakika daha uçsa saatini doldurmuş olacak. Dediğim gibi <laughs> iki kuşla başladık. Bu kadar kuşla bir saat uçtu. Kirli dişi bu arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha uçan kuşumuz oldu. Sanki hiç yokmuş gibi. Evet, başka kuş uçuralım. Yani on üç on dört tane çalıştı arkadaşlar. Ee, fena değil yani, ilk güne göre bence gayet iyi. Yarın bakacağız. Daha, daha erken gelmek lazım. Aferin. Arkadaşlar bu da yeni bir dişi. Ee, on üç dakikadır uçuyor. Bu dördüncü oyunu ben çektim zannediyorum. Meğerse telefon kapalıymış. Bunu yakaladık. Ee, güzel de yakaladık. Kuşsuz. Kuşa dayanmıyor. Ee, dayanacağını düşünmüyorum. Biraz uçsun. Hareketleri güzel, seri. Biliyorsunuz bu İbrahim'le benim kuşum kırması. Güzel atışlı, güzel bir hayvan. Açıldı da gitti, gözükmüyor. Ee, gelir ama çok durmaz. Bundan önceki seferleri de böyle güzeldi. Aynı bu mesafelerden aldı. Adam boyundan. Bunu gerçi bir cüce bir adam boyundan aldı ama yine adam boyu sonuçta. Evet.
Aferin. Arkadaşlar orası en az kırk beş metre. Yine bir metreden aldı. Güzel. Haydi çevirdi taklayı arkadaşlar. İneceksin mi? Hadi in. İnemedi. İnemedi. Yine güzel fışkırdı. Arkadaşlar iniyor. Çok bile uçtu. Dün bunlar beni deli etti. Bu kirli takkalı erkek. Bir tane de beyaz. E, yavru biliyorsunuz var. E, saat ona yirmi kala attım. on bir on geçe indi. on birde e, on bire on kala hakemiyeti geldi. Uçuyorlardı, uçuyorlar, inmediler. Hatta daha erken geldiler. yirmi yirmi beş dakika bunların inmesini bekledik. Bugün dedim intikamımı alırım. Sıra şimdi öbürlerinde. Arkadaşlar bu da yeni bir kirli takkalı beş dakika uçtu. Şöyle beş tane kuş çıkardı. altı tane. Daha doğrusu kaçtılar. iki üç tane çıkaracaktım ama. Bu da dünkü ekibin içinde. Beni kızdıranlardan. Fazla uçacağını düşünmüyorum. Öbür kirli dişi yarım saat uçtu. Kuşsuz. Bu biraz daha perdahlı. Ama onun kadar uçmaz. Düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum, bakalım. Bir hafta on gündür yavruların içinde uçuyor. İşte dün üçü birleşti. Yavrular indikten sonra bir buçuk saat, bir saat otuz beş dakika uçmuşlar. Haydi oynayacaksan oyna. İneceksen in. Vakit kısıtlı. Evet, beş metreye kadar geldi. Ama in. Oynamak gibi bir derdi yok. Evet, oynarsa çekeyim arkadaşlar, yoksa video uzayacak. Ha, oynadı. Daha bu ham, daha öyle bir çok becerikli değil. Evet, taklayı vuruyor, aklı gidiyor, yan dönüyor, aşağı düşüyor. Evet, altı takla yaptı. Yüksek alıyor, daha bu yere gelmiyor. Yani zaten yavruluğunda da aynı böyle yüksekten alıyordu. O bıraktığımız yerden devam ediyor.
Aferin. Bu kadar yaptığını bilmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bayağı aşağı geldi. dört metreye kadar geldi. Hadi iki takla yaptı ama. Pili bitti ya. Uçtu on beş dakika. Bir tane daha yaptı ama güzel de yaptı. Yarısını çektik. Telefon kapanmış. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi beş dakikayı doldurmak üzere. Bu kadar dayanabileceğini düşünemiyordum ben bu kuşun. Ee, bir de kuş, kuş var direkt altında. Bir iki tane daha yaptı, onları da çekemedim. Evet arkadaşlar, otuz iki dakika olmuş. Kuşları da açtım. Biraz çoğalttım. İnsin diye. Bakalım. Bu kadar dayanacağını inan düşünmüyordum. Yavaş yavaş kendini yapmaya başlamış bu hayvanda. Bu da sonuçta kirlilerden. Dün uçan kuşun abisi. Geçen sene şampiyon olanın kardeşi. Aynı kan bunda da var. Kanın gerektirdiğini yapması lazım. Bu aslında daha dengeli ama bu biraz katlar değil. Evet, inecek de inemedi arkadaşlar. otuz altı dakika olmuş. Bu kadar dayanacağını düşünmemiştim. Kuşların hepsini açtım arkadaşlar. Çıkan çıksın, giren girsin. Kapı açık. Arkadaşlar kırk dakika oldu. Bu daha ilk uçan kirli takkalı dişi gibi herhalde saati neredeyse dolduracak. Evet, bir daha geldi. İnecek herhalde. Becerebilirse. Taklayı gördünüz mü arkadaşlar? Of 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 coştu. Vallahi arkadaşlar kırk iki kırk üç dakika olmuş. kırk iki dakika olmuş.
Bu hayvan da artık başımıza iş açacak herhalde. Bununla mecbur uçuracağız. Bir iki gün zaten bunun abisinin şey kardeşini uçurmayacağım. Dinlensin, onun sonra yana atacağız. O arada bunlarla ilgilenirim. Saat bu arada da e, bire yirmi üç falan var. Niye arkadaşlar? Evet. Güzel de indi. Hemen hemen kırk beş dakika uçtu arkadaşlar. Bir dakika eksik. Evet. Ve namazın da okunuyor. Maşallah. Evet, dünkü hainlerden bir tanesi de bu. Beyaz yavru dişi. Ne yaptığını bilmiyor. Kafayı kırdı herhalde. Geliyor, yere kadar da geliyor. Aşağı sokulmaya çalışıyor çünkü. Biraz uçsun. Videolarını çekeriz. Bunu da bire yirmi kala attık arkadaşlar. Aşağı kadar geldi. Allah razı olsun. İki takla vurdu. Evet. Dört takla yaptı. Biraz daha ısındı herhalde arkadaşlar. Beyaz ya zor ısınıyor. Kendi kendime espri de yapıyorum yani. Evet, bu sefer beş yaptı. Mesafe de yapmaya başlamış. Kuş kuşlarla atıyorum arkadaşlar. Bir başladı, bir gevşedi, rahatladı böyle. Tekrar e, uçurmadım. Sonra tekrar yavruların içine kattım falan. Alpay abi buna çok hevesleniyor. E, ala, ala erkeğin torunu ala öldü. Beyaz takkalının yavrusu. Haydi. Aferin. Evet, altı takla yaptı. İyice ısındı. Arkadaşlar bu kuşu İsmet abiye vereceğim. Nusret'ten ikisi bankaya gidecekler. Para çekmeye ya da para biriktirecekleri şansı yok. Bunun yanına bir tane de erkek koyacağım.
Güle güle beslesinler. Karga beslemekten iyidir. Aferin. Taban iki, üç, dört, beş, altı. Aferin. Allah mesafeye de girdi arkadaşlar. on iki dakika olmuş. Tekrar geldi, oynar mı bilmiyorum. Vallahi iyi yükseldi. Yapma, yaptı. Evet, yine sekiz takla. Aferin. Tabanı çevirdi arkadaşlar. iki, üç, dört. Evet, dört takla da bıraktı. Bu hayvanın ince tüyü var arkadaşlar. Yani ince, küçük yavru bu da. Burada büyüdü biliyorsunuz. Kardeşi vardı Bozkirli. Bir tüye girdi, tüyünü tam getiremedi. Biz de uçuruyoruz işte. E, tüyün sıkıntısı var. Yoksa kuşun düzeni fena değil. Öyle yumuşak pıtır pıtır bir kuş. Gene geldi. Hadi kızım yapıştır. Evet. iki, üç, dört. Evet. Arkadaşlar yirmi dakikayı doldurdu. Bayağı da çalıştı. İnecek arkadaşlar. Altına kuş açtım. Babasını açtım. İki tane oynadı. Ee, güzel de oynadı. Yakalayamadım. Geldi geldi. Haydi in hadi. İnecek senin. Oynama oralarda. Oynadı. Geliyor. Alçaldı. Güzel geldi arkadaşlar ama yapma oradan ya. Valla kuşsuz daha iyi oynuyordu ya. Vay be. Fıs fıs anşolardan mısın nesin ya? Arkadaşlar böyle açılıp gitmesi de var yani. Arkadaşlar kuşları üçe çıkardım. Dönüyor. Girecek mi inecek mi bilmiyorum. Bir daha dön bakalım. Evet. İki beyaz bir Arap. Haydi. Bir de havada beyaz üç. Yapma. Niye yüksek? Allah Allah, kuşları gördükçe yukarı çekiyor. Ama güzel mesafeli bir kuş olacak arkadaşlar. Fıs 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 fıs. Hadi in. O da kalktı. Bu da geceye kalan. Halsizlikten ölüyor. Bir de artistlik yapıyor. Bak daha inemedi. Sabah geldim, orada bekliyor camın kenarına.
Arkadaşlar bu kuş da elli dakikayı doldurdu. Geldi. Hadi. Haydi in artık. Bıktırdı vallahi ya. Çok çalıştı arkadaşlar. Çekmediklerim de çok. Evet. Arkadaşlar saatini doldurdu. Vallahi pırıltı da verdim. Uğraşıyorum yani insin diye. Ee, video videoda uzadı ama yapacak bir şey yok. Tamam. Haydi. Yok. İnemiyor hayvan ya. Evet, güzel geldin. Tamam. Hadi in. Allah Allah. Arkadaşlar işte biraz kafa kırılınca böyle oluyor. Arkadaşlar beyaz bir saat on beş dakika uçtu. Yani beni kendimden geçirdi. Bakın görüyorsunuz tüyleri de yarım yarım. Boynu falan daha cıvır. Beyaz bu. Çok çalıştı arkadaşlar. Yani çekmediklerim bir sürü. Çektiklerimden fazla. Yani elliyi geçmiştir diye düşünüyorum.